Türkiye'nin başı sağ olsun. Ülkemizde şehitler var. Şehit ailelerine başsağlığı diliyoruz. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ülkenin genel durumu bu. Size de teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Bir kamp hazırlığımız var. Malum gelecek olanlarla beraber uyum, takımın buradaki şartlarını daha konforlu hale getirmek için bir kamp süreci yaşayıp tekrar lige döneceğiz. Ligin sonunu nerede görüyorsunuz? İşte açık tarafı o. Şu an bunu söyleyip de direkt bir hedefe kilitlenmek çok doğru değil. Ben daha öncesinde de söylemiştim. Bunu önceki yıllarda çalıştığım yerlerde de hep ara ara hedefler olur. Ana hedefe doğru. Şu an geldiğimiz yerden bu duruma doğru bakarsak istediğimiz yere yaklaştık. Ulaştık demiyorum. Yaklaştık. O yüzden sonu inşallah iyi olacak. Ama bu tabii devre arasındaki hazırlık sürecimize ve katkı sağlayacak olan oyuncularla da belirleyici olacak. O yüzden bir çalışma Tuncay hocamız, yönetim, biz beraber ekip olarak bütün arkadaşlar bir çalışma yapacağız. Sorunun cevabı var, oldu herhalde. Bench'e baktığınızda, kadroya baktığınızda evet bir karma vardı, doğru. Ama bunu çatışmaya dönüştürmek çok yanlış olurdu. Bizler ve hoca arkadaşlarım, Serdar Hoca, işte İlhan Hoca, oyuncular böyle bir çatışmadan uzak bir duyguyla aslında yaklaştık. Bu bir oyun sonuçta. Bugün bu taraftayız, yarın öbür tarafta olacağız. Oyuncular için de geçerli. Ama bizim Sakaryaspor camiası olarak bugün temsil ettiğimiz, bulunduğumuz konum itibariyle ligde kendimizi nerede en konforlu, en rahat ve hedef, rakip gözetmeden nerede olabiliriz onu düşündük. Yani bunun Kocaeli ya da bir başka bir takım olmasının özel bir durumu olmadı bizim için, benim için, tahmin ediyorum diğer arkadaşlar için. Ha, nasıl hazırlandık? Rutin biz diğer maçtan sonraki ki biliyorsunuz olaylar oldu, maçı sıkıştırdık, işte çok kısa bir aralık oluştu. Aynen normal rutininde rejenerasyon sonrası bir taktik antrenmanımız. Taktik antrenmanımızdan sonra öyle çok özel bir durum içermeyen, normal yolunda giden her şeyi aynı akışına bırakarak bu maça hazırlandık. Öyle ekstra bir durum yaşamadık açıkçası yani. Öyle bir durum olmadı. Ligin sonunda nerede görüyorsunuz? Tabii ki biz zirvede görmek istiyoruz. Ama en zirvedeki takımla olan puan aralığımız da bir gerçekçi yaklaşmak lazım oraya. Ha 2 ya da 3'teki pozisyonlarımız da nerede olacak? Orayı nasıl değerlendireceğiz? Vallahi biz gidebileceğimiz en son limit yok. Gideceğiz. Yani eğer en yukarıdaki rakip puan kaybettikçe biz o aradaki puanı kapatmaya çalışacağız.
Diğer türlü matematiksel hesaplar artık bizim zihnimizin dışında. İyi oyun oynayalım. Hatırlanabilecek skorlar olsun. Bir anı bırakılsın. Bir şampiyonluk daha yaşansın. Öyle ya da böyle playoff'tan ya da direkt ya da işte direkt final oynayarak. Ama dedim ya, şimdi bu hedefi oraya göstermek bizim için şu an çok doğru ve gerçekçi olmayabilir. Çünkü lige başladım, biz geldiğimizde Tuncay Hoca'nın geldiğinde lige başladığı yer takımın 12-13. sıralarıydı. Bugün şu an işte 3. 4. sıralarında. İkinci yarı neler değişir onu bakıp beraber göreceğiz. Kocaelispor'da bir geçiş oyununun farkındaydık. Çok rahat bir geçiş sağlıyorlar. Bunu zaman zaman uzun topla, zaman zaman da ortadaki bağlantılara hızlı çabuk dönüş yaparak. Bu geçiş oyununu yaptıklarını hissettiğimizde, zaten daha öncesinde görmüştük. Oyunda da bunu biz hissettiğimizde ikinci yarı için kendi tedbirimizi aldık. Yani bizim de oynattığımız formatı daraltarak biraz daha işte Rotman değişikliğiyle o aradaki blok kompakt yapıyı biraz daha sıklaştırarak rakibin o merkezdeki geçişini engellemeye çalıştık. Bunu daha öncesinde biz görmüştük. Yani rakipte analiz etmiştik. Ama onlar çok hızlı başladılar bu geçişe. İlk yarı o tempoya sürekli ayak uydurdular. Hızlı hızlı gittiler. Siz de izlediniz. İlk belki de 10 dakika topu da tutup da beraber hani bir top çevirelim, set oyunu oynayalım da yapamadık. Çünkü onlar hep o geçişi istediler. Tabii gol yedik. Problemleri çözmeye çalışacağımız sırada son dakikalarda devreye girerken biz atınca artık tamamen neleri yapabileceğimizi matematiksel hesabını içeride yaptık. Tuncay Hoca da zaten hemen bu konuda yapmamız gerekenle ilgili bize düşüncelerini söyledi. Bize de sahada onlara uygulatmak düştü. Bunu başardık. Dediğim gibi geçiş oyununu iyi sağlıyordular. İyi geçiş oyunlarında öncelikleri vardı onların. Onları görüp orta alandaki bloklarını kırıp biz üstün olmaya çalıştık. Bunda da başarılı olduk gibi görünüyor. Ama ikinci yarıda da biz yine başlarken yine topa çok fazla sahip olamadık aslında. Top bize geçmedi. Ona rağmen yine de biz topu bize geçirmeyi ve skoru elde etmeyi başardık.